Rüyada yoğurt görmek, büyük mutluluklar, temiz haberler, sevinç verici gelişmeler anlamına gelir. Rüyasında yoğurt gören kişi hayatı boyunca bir hiç derin yaralar almayacak, sefalete düşecek noktaya gelmeyecektir. Yoğurt bol rızık ile tabir edilir. Rüya sahibi için alın teriyle kazanılan, hakkı verilmiş, layığıyla elde edilmiş bereketli kazanç anlamına gelir. Kişi işçi olarak çalıştığı yerden aldığı maaşından ya da kendi işini yaparak kazandığı paradan hayır ve bereket görür. Bu kişi çocuklarına ve torunlarına bırakacak kadar toprak ve mülkiyet sahibi olacaktır. Rüyada yoğurt yediğini görmek, rüya sahibinin kazanç kapılarının önünde hiçbir engel ve zorluk olmadığına, bu nedenle her daim verdiği emeğin karşılığını fazlasıyla alacağına ve kazancının temiz olacağına delalet eder. Rüyasında yoğurdu severek yiyen kişi kâra geçer, fakat yüzünü buruşturarak yoğurt yiyen kişi mal ya da para kaybederek zarara uğrar. Rüyada yoğurt yapmak, rüya sahibinin neredeyse iflasın eşiğine getirecek derecede durmuş olan işlerinin açılmasına ve yeniden yoluna girmesine yorulur. Rüya sahibi durgun iş sezonunda kaybettiği zararını işlerinin açılması ile fazlasıyla karşılayacak ve tüm ağız tadı da neşesi de yerine gelecektir. Rüyada yoğurt almak, rüya sahibinin hayattaki mutluluğunun, işlerindeki zaferin sürekliliğine ve bereketin cüzdanından da mutfağından da eksik olmamasına yorulur. Rüyada yoğurt almanın bunun yanı sıra kişinin hiçbir sağlık sorunu olmayacağı anlamında bulunmaktadır.